Esselamu Aleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda resimlerdeki yüzleri nasıl gizleyebiliriz ondan bahsedeceğim. Resimlerdeki yüzleri gizlemek için çok farklı programlar veya uygulamalar zaten mevcut durumda. Ben de bu programlardan sadece bir tanesinde bunu nasıl yapabiliriz ondan bahsedeceğim. Bir önceki videomuzda diş beyazlatma uygulamasını size detaylı bir şekilde anlatmıştım. Şimdi aynı uygulamayı kullanacağım ve yüzleri nasıl mozaik hale getirebiliriz ondan bahsedeceğim. Tabi uygulamayı anlatırken üyelik işlemlerinden bahsetmeyeceğim. Sizler eğer bir önceki videomu görmüşseniz ve uygulamayı yapmışsanız zaten aynı şekilde giriş yaparsınız. Bir de programın üç günlük deneme sürümü var demiştim. üç gün eğer biterse farklı bir adrese tekrar siteye giriş yapabilirsiniz. üç günlük deneme sürümü de elde edebilirsiniz. Bir önceki videomun linkini de aşağıya bırakacağım. Oradan videoyu izleyebilirsiniz. Şimdi hemen çalışmamıza geçelim. Siteye ilk giriş yaptığımız zaman bu şekilde bir ekran karşımıza geliyor. Tabii siz üyelik işlemleri gerçekleştirmediyseniz bir ekran gelecektir. Çarpıdan kapatırsınız. Bu ekrana zaten ulaşırsınız. Şimdi hemen resmimizi seçiyoruz. Burada Open Image demiş. Buraya basıyoruz. Daha sonra da resmimizi seçiyoruz. Ekranda görmüş olduğunuz gibi resmimizde dört kişi var. Tabii yapay zeka oluşturduğu için bu kişilerin yüzleri biraz yamuk, düzgün oluşturamadı. Ama amacımız zaten yüzleri gizlemek olduğu için ben de bu resmi kullanacağım. Sonuçta telifsiz bir resim. Resmimizde yüzleri mozaik hale getirmek için sol taraftaki ikinci kısmı seçiyoruz. Ayarlara giriyoruz. Buradan mozaik kısmına geleceğiz. Burada blur kısmı da var ama bu farklı çalışıyor. O yüzden sadece mozaik kısmını kullanacağım. Buraya geliyoruz. Burada dikkat ederseniz farklı şekillerde mozaik kısmı var. Mesela şunu seçelim. Piksel yine yirmi olsun. Zaten biraz sonra bunu göstereceğim. Sol taraftaki kalem işaretini seçiyoruz. Daha sonra da yuvarlağımızın boyutunu ayarlıyoruz. Zaten ekranda da görebiliyorsunuz. Şu şekilde yeterlidir sanırım. Daha sonra da hemen buradan bakın şu şekilde bir görüntü oluştu. Veya bunu seçebilirsiniz. Veya bunu. Bu biraz daha güzel. Hatta şuradan bire getirirseniz belki yüzler daha tanınmaz hale gelebilir. Veya şu kenarları biraz daha kapatabilirsiniz. Kendinize göre ayar yapabilirsiniz yani. Şu şekilde hemen mozaik yaptık. Böylelikle yüzleri kapatmış olduk. İsterseniz buradan boyutu yine ayarlayabilirsiniz. Şu şekilde kendinize göre. Diyelim ki silmek istiyorsunuz. Yanlışlık yaptınız. Bakın şu kenarlara çok fazla gittik diyelim. Şuralardan silme yaparsınız. Veya tamamını silersiniz. Kontrol Z yapalım. Şu haliyle iyi sanırım. Kontrol Z daha yapsak. Evet, şurası biraz daha kaçmış. Silme işlemimizi de gerçekleştirdik. Gayet güzel bir şekilde tanınmıyorlar. Buradan onaylayalım. Görmüş olduğunuz gibi resmimiz artık kayıtlı hale geldi. İndirmek için download yazısına tıklıyoruz. Ben buradan P N G olarak seçeceğim. Tabi boyutu biraz büyüyor. Buradan indiriyorum.
Görmüş olduğunuz gibi resmimiz indi. Resmimizi açıyoruz. Bu şekilde resmimiz karşımıza geliyor. Artık sosyal medya hesaplarımızda rahat bir şekilde resmimizi paylaşabiliriz. Dediğim gibi bu tarz çalışmaları çok farklı program ve uygulamalarla yapabiliyorsunuz. Ancak bir önceki videomuzda bu programı kullandığım için ben de buradan anlatmak istedim. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.